Ormanya kamp alanından herkese günaydın. Çok güzel bir sabah. Evet. Seda Hanım günaydın.
Günaydın.
Oo, kahvaltılar da hazır. Evet. Seda Sultan, sana bir şey sormak istiyorum. <laughs> Ka- karavan bir hanımefendi gözüyle karavanın en keyifli anı ve en zor anı ne olabilir?
Buyurun.
Hadi bakalım.
En keyifli anı kahvaltı.
<laughs> Ka- kahvaltı hazırlama kısmı.
<laughs> Kahvaltı hazırlamak istedim.
Peki en yorucu kısmı sence?
Bulaşık. <laughs>
Şimdi şöyle ama bulaşık...
Depomuz doluysa sıkıntı yok. Böyle su olan bir yere geldiysen de sıkıntı yok.
Ya şimdi şöyle, ya bizim alanımız burası, şu alan, mutfak kısmımız. Bu alanda bulaşık yıkamak biraz zahmetli olabiliyor. Ama e, kamp alanının içerisinde bulaşık yıkama alanı varsa
Ya hiç sıkıntı değil o zaman.
evet,
Yani böyle böyle ama bu olay yine de zevkli yani, güzel, her şeye değer yani.
güzel ya. Yani gerçekten karavanda en keyifli. Ama zaten hep öyledir ya. Güzel bir kahvaltı her yerde keyiflidir. Karavanda da şey ultra keyifli oluyor bu sefer.
Çekilen cefa, sürülen sefaya değer.
Benim için benim için kav- e, en zor an, tamam bulaşık çok, ya bulaşık zor değil aslında da, akşamları bu masanın inip böyle buranın yatak olma olayı var ya, o birazcık daha yorucu oluyor. Benim için o.
Çok pratik bir şey ama el alışkanlığı lazım ona da.
Doğru. Var mı efendim söylemek istediğiniz başka bir notunuz? <laughs>
Yok canım.
Ormanya kamp alanı karavan park kısmındayız. E, sıra sıra burada karavanları görebilirsiniz. yirmi dört karavanlık yer var. Tamamen ücretsiz. Su, elektrik, tuvalet, bulaşık yıkama alanı, bunların tamamı mevcut. Bizim May üç bin altı yüz burada.
İsterseniz bu bankları da masaları da kullanabilirsiniz. Bulaşık yıkama alanı. Demir, burayı beğendin mi oğlum?
Evet.
En çok nesini beğendin buranın?
Buranın internet çekmesini severim.
Kameraya bakarak konuş oğlum. En çok nesini sevdin?
Ee, en çok en çok en çok karavanda ve Fransa'ya çıkmayı sevdim.
Süper. Evet, dostumuz kedi de burada. Gel bakalım.
Kedi de burada.
Ormanya giriş alanındayız şu anda. Ee, az sonra Ormanya Tabiat Parkı'nın e, parkurlarında yürüyüş yapacağız. Bugün cumartesi yedi Ekim iki bin yirmi. Tesadüfen e, çocuklar için de bir etkinlik varmış. Yaklaşık iki buçuk saat, üç saat süren bir etkinlik. Tamamen ücretsiz, Kocaeli Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Tüm çocuklara doğayı anlatma, doğadaki canlıları anlatma, e, ağaçların, hayvanların dünyadaki önemini anlatma adı altında bir etkinlik. E, tesadüfen bu etkinliğe de denk geldik. Etkinlik için demiri teslim ettik. E, burada toplanma alanı burası. Buradan çocuklar yürüyüşler yapacaklar. E, kuş gözlemi yapacaklar. Demir için de tesadüf çok güzel bir etkinlik oldu. Yürüyüşümüz başlıyor şu anda.
Evet, yine burada.
Ee, peki bugün sizinle ne yapacağız?
Evet.
Ben bu ormandaki canlıları araştırıyorum. Onları tanımaya çalışıyorum. Size de bu araştırmaları nasıl yaptığımı anlatacağım. Siz de bu canlıları Merak etmeyin. İçeceklerimiz, yiyeceklerimiz hepsi orada var. Geldikleri zaman size de fayans yer anlatacağım. Son bir şey söylemiyorum. Lütfen kesinlikle.
Demir. Demir.
Okullarda eğitim saat sekizde başlayıp sınıfların başlangıç ve teneffüs saatleri
Demir.
Aşkım benim.
Süper değil mi?
Harika ya.
Ne düşünüyorsun canım?
Ya süper ortam ya. Şahane. Harika.
Yani e, muazzam.
Ya çocuk için de çok güzel bir tecrübe oldu. Yani karavanla birlikte gerçekten böyle şeyimiz, yani bizim de bu anlamda güvenimiz arttı. Çok güzel.
Çok çok keyifli bir yer gerçekten.
Aşırı güzel.
Kuş sesleri.
İki saat özgürüz.
<laughs> Demiri, demiri postaladık.
Eşlerden biri diyor ki parti başlasın, iki saat yoklar.
<laughs> Şöyle şuradan bakalım. Canım bu taraftan gideceğiz sanırım.
Tamam.
Ormanköy Hobbit evleri. Sağ taraf mesire alanı, turuncu parkur, mavi parkur. Biz bu taraftan gidelim. Gerçekten çok güzel kuş sesleri.
Muazzam.
Nasıl Seda? Genel anlamda güzel buldun değil mi?
Çok harika. Yani tesis olarak da çok güzel. Yani arkada hemen çok yakınımızda mutfağın, lavaboların çok temiz olması çok büyük artı orada.
Sadece karavan için düşünme yani.
Yani şimdi bayanlar biraz daha, hayır bayanlar biraz daha bu konuda daha titiziz ya biz hani.
Bu yorumu şöyle şöyle yapmak lazım yorumu.
Şimdi bir mutfağın yakınlığı bizim için önemli. Lavaboların çok kullanışlı ve temiz olması, geniş ferah olması çok önemli. Ee, çok artısı var. O, ormanın içindesin.
Aslında bunu artık bir, bir bayan gözüyle bakmamak lazım. Özellikle pandemi döneminde şu anda temizlik çok önemli.
Evet.
Temizlik e, her işletmede, her gittiğimiz yerde çok önemliyken e, şimdi burada evet pırıl pırıl.
Her zaman önemli de işte burada ekstra güzel, temiz. Çok önemli.
E, şimdi bakıyorsun sadece karavan olarak düşünme. Çadırın var. Çadırınla hemen karavanın arka kısmında çadır kamp alanı var. E, yine tertemiz, pırıl pırıl.
Çok güzel. Bir de hemen iki adımda ormanın içine girdik. O da çok güzel.
Çok. Şimdi biz yürüyüş parkuruna girdik. İleride Hobbit evleri var. Ormanya denilen yer, gölet var. Burada isterseniz bisiklet kiralama imkanı var. Akıllı bisiklet adı altında hemen bakalım.
Ee, bakalım hemen. Ha, bu arada ufaklıklar ormanın içerisine doğru <laughs> devam ediyor ileride. Evet, akıllı bisiklet. Süper. Muazzam. Bisiklet kiralama nasıl yapılır? Abone kartı ile kiralama, mobil uygulama ile kiralama, kiralama nasıl sonlandırılır? Saati sadece bir buçuk lira. Yani arkadaşlar inanılmaz. Bisikletin kiralama saati bir buçuk lira sadece. Saati sadece bir buçuk lira.
Yorumlara yazmış. Bilmem.
Piknik yapma imkanı da var günübirlik olarak gelerek. Aa, muazzam.
Aa, kafesi de var.
Küçük de bir kafe var.
Gözleme yedi buçuk lira.
Bakalım hemen.
Fiyatlara bakar mısın?
sıfır yedi on bir iki bin yirmi tarih şu anda. Fiyatlar da gayet makul. Çok güzel ya. Bakar mısınız ya? Çok önemli gerçekten. Şuraya bakar mısınız?
Baksana şişeleri de çok güzel. <laughs>
Süper. Evet. Bir masal dünyasındaki gibi.
Nereye?
Hikaye kitaplarındaki gibi.
Nereye ama? Kanka sen de mi geldin? Güneş buradan geliyorsa buradan. Evet. Dur, güneş hiç gelmesin. Evet, dur hadi bak.
<laughs> Seda nasıl buldun?
Süper ya. Aynı o Demir'in hikaye kitapları var ya. Aynı ondaki gibi böyle sanki çizgi ülkesinde gibi böyle. Hayal kahramanları.
Süper.
Eskiden böyle hikaye kitapları vardı. Sayfalarını açınca böyle büyürdü. Aynı onlar gibi. Çok güzel.
Çok güzel. Şöyle devam edelim mi? Seda?
Ama bayağı bir iyi yapmışlar restorantı. Harbiden daha güzel olmuş. Hani bu birisi ben sokarım. Mantar bakalım mı?
Nereye bakalım?
<laughs>
Bakar mısın?
Çok güzel gerçekten.
Harika.
Çekecek bir şey yok ki. Şimdi açısını. Yok blue. Aynen gerek yok, belli bile oluyor. Aynen.
Yani havanın da soğumasına bağlı değil mi Seda? Birazcık kalabalık yok. Hafta sonu cumartesi günü bugün.
Evet.
Çok yoğun bir kalabalık yok. Yaz aylarında biraz daha kalabalık burası.
Biz çok önce geldiğimizde inanılmaz bir araç trafiği vardı, hatırlıyor musun?
İnanılmaz. İnanılmaz. Yaz, yazdı değil mi? Sanki Temmuz Ağustos gibi.
Tabii tabii yazdı.
Yani sonbaharda zaten çok güzel. Sonbahar
O bir kış sakinliği çökmüş buraya, çok güzel.
evet. Kesinlikle. Tekrar bir gezi haritası.
Yazın, yazın da güzeldir ama kışın o bir yağmurun kokusuyla o toprak ve çimen kokusu birbirine karışıyor ya, ağaçlar yeşil.
Sonbahar çok keyifli zaten.
Çok güzel. Bir de tam böyle dökmediği zamana denk geldik, o da iyi oldu. Yapraklar daha tam dökülmemiş. Canlı canlı.
Kesinlikle çok güzel. Çok güzel.
Baksana. Ne kadar güzel.
Oldukça büyük bir alan.
Bakar mısın kafeteryasına, ne kadar şık, güzel.
Yani kesinlikle sık sık gelinebilecek bir nokta. Biz gelmeyi düşünüyoruz.
Kesinlikle.
İstanbul Pendik'ten elli elli beş dakikalık bir mesafe. Karavanla biz elli beş dakikaya geldik.
Evet.
Yani normal arabanızla da elli dakikada gelirsiniz. kırk beş elli dakikada. Ya çok güzel, çok keyifli gerçekten.
Yol çok düz olduğu için çok seri geldik karavanla.
Aa, hayvanat bahçesi burası.
Çocuk hayvanat, çocuk hayvanat bahçesi.
Çocuklar için hayvanat bahçesi.
Girilebiliyor mu acaba?
<laughs> Şuna bakar mısın? Şu yavrularına bakar mısın? <laughs>
Bak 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 bak.
Ay, çok tatlı ya. Çok çok çok.
Karnı acıkmış.
Ya.
Ay ya. Rahatsız oldu belki de bugün.
Hadi.
Taş da olabilir.
Yo, yeterli.
Var mı menü söyle bakabileceğimiz?
Çok güzel ama pırıl pırıl tertemiz.
Bugün hamburger istemiştim Demir. Aslında bak buradan alabiliriz.
Olabilir canım.
Yarın. Panda manası. Çok güzel. Ben de çok severim böyle şeyleri. E, tarhana.
yirmi lira.
Çok güzel. Bir de erişte fiyatı alabilir miyim?
Evet.
Sade ve fırında sebzeli erişte.
Hepsi on beş lira.
Çok güzel.
Erişteler on beş lira, tarhana yirmi lira. Ormanya ile ilgili eğer e, bir bisiklet sürmeyi seviyorsanız bisikletle gelip bisiklet turu yapmak çok daha mantıklı. Çünkü gerçekten parkurlar uzun. Yürüyüş de yapılabilir tabii. Ama bisikletle de çok keyifli olacağını düşünüyorum ben.
Sedam, tekrar tekrar soruyorum sana. Ne düşünüyorsun? Gerçekten çok güzel değil mi?
Çok güzel. Yani yürüyüş için de bisiklet için de çok ideal burası. Düz, düz bir alan olduğu için çok güzel.
Yani
Çocukla da işte pusetli aileler için falan da mesela.
şimdi bana bana sorsanız yani eksik olarak burada ne eksik var desen hiçbir eksik yok.
Çok güzel bir alan.
Her şey düşünülmüş.
Bir de tertemiz. Her yeri mi temiz olur yani bir yerin? Bu kadar da ziyaretçisi olan bir alan olmasına rağmen.
Evet. Alt kısmında küçük bir kafe var. Antik kafe. Buradan Türk kahvesi, çay, çikolata, salep, birçok içecek mevcut. Çok da güzel bir yer. Alan bu şekilde. Şurada şu anda ıslak oturma alanları var. Evet, biz de bir Türk kahvesi söyledik.
Doğanın içinde gerçekten.
Oturamayacağız. Islak.
Oturmaya gerek yok. Çok keyifli.
Tamam, tamam. Çok teşekkürler tekrar.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Evet. Şimdi Hobbit evlerine karşı bir Türk kahvesi içmek istedik.
Yorgunluk kahvesi.
Canım ne düşünüyorsun? Nasıl bir gün sence?
Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Finali de kahveyle yapalım dedik. Türk kahvesi.
Biraz sonra Demir'i alacağız. Demir yaklaşık iki saattir etkinlik yapıyor. Daha önce paylaşmıştık doğayı tanıma, hayvanlara saygı, dürbünle keşif, böcek, börtü, onları inceleyecekler bir eğitmen eşliğinde.
Dürbünle keşif.
Her hafta sonu o tarz etkinlikler oluyormuş. Kapsamı zaman zaman farklı oluyor ama cumartesi günü ve pazar günleri bu tarz etkinlikler oluyor. Öğleden önce ve öğleden sonra.
Karavanın bize kattığı bir güzellik de bu oldu işte yani.
Ya bu tabii yani şöyle.
E biz doğayı hep seviyorduk. Zaten biraz karavana yönelmemizdeki sebep de buydu belki. Çok böyle iç içe geçti.
Şimdi
Böyle bir zincirleme gelişti yani ama e, karavanla geldik mesela.
ya
Bu alana geldik. Normalde mesela kalkıp hafta sonları tabii ki Aydos'a falan çıkıyorduk ama yani karavan bu anlamda çok yol gösterici oldu bize yani. Teşvik edici oldu.
tabii ya karavan şimdi evinizin önünde bir karavanınız var.
Zincirleme gelişti yani bu durumda.
E, karavanınız varken e, doğadan uzak kalamıyorsunuz. Mutlaka hafta sonları, hadi bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta bir plan yapalım. Karavanla işte şuraya gidelim. Yani karavan varsa kapınızın önünde küçük bir karavan, doğa sizi çağırıyor.
Aynen öyle.
Karavan ciddi manada teşvikliyor bunu. Ya şimdi karavancılığın tabii çok daha güzel şeyleri var. Biz bugün burada İzmit'e geldik. İzmit'in <clears throat> Bir <clears throat> çok pardon, gitmedik.
Daha Ege'ye gitmedik. Ege'ye gideceğiz daha.
Bir köyünde değiliz tabii ki. Bir kamp alanının içerisindeyiz. Büyük bir alandayız ama şimdi karavanımızı yanaştırdık, çektik. Hemen yan karavanda e, bir aile var. Onlarla tanıştık. Demir hemen kaynaştı, orada tanıştı. E, bir baktık hemen bir kedi geldi, köpek geldi. Demir kedi köpeği seviyor falan böyle.
Evet.
Yani gerçekten aslında
İnsan böyle doğaya saygılı olmayı ve hayvanlara olan merhameti de öğreniyor. Çocuğa bu yaşta bunu aşıladığın zaman ileride mutlaka bunun olumlu anlamda, pozitif anlamda bir faydası olacaktır Demir'e özellikle.
mutlaka, kesinlikle.
İnsanın böyle stresini alan, yumuşatan bir olay gerçekten. Bütün kötü enerjinizi atıyorsunuz, streslerinizden kurtuluyorsunuz. Hiçbirimizin hayatı tabii ki kolay değil ama insan burada bir nebze de olsa, e, tüm gerginliklerinden kurtuluyor.
Tabii. Gittiğiniz ilçenin pazarına çıkmak, alışveriş yapmak. Ya karavancılığın da, e, karavan hayatının da böyle avantajları var gerçekten. Yani ülkemizi çok daha iyi tanıyabilme fırsatı sağlıyor bize. Bizim ülkemiz çok büyük bir kültür ülkesi. Yani inanılmaz e, medeniyetler var. Ama gidip biz göremedikten sonra pek de bir anlamı yok. Şimdi karavanla Allah nasip ederse inşallah işte Karadeniz'dir, Güneydoğu'dur.
Baharda Ege belki.
Ee, Ege zaten e, bu işin olmazsa olmazı. Ama ben hep söylüyorum e, Seda'ya, eşime. Yani biz gidelim Mardin'e, Van'a, Diyarbakır'a, Hakkari'ye, Tunceli'ye. Yani çünkü gerçekten bizim ülkemizin her toprağı cennet. İstemez misin? Van Gölü'nde,
Gidebilir miyiz o kadar? <laughs> Bilmiyorum.
Van, Van, Van Gölü'nde yani inşallah gideriz.
Gidebilir miyiz o kadar?
İnşallah va- vaktimiz yeter. Bu tabii ki bugün olacak, bir sene içerisinde olacak şeyler değil ama bu bir yaşayış biçimi. Bunu bizim hayatımızın kalan kısmına yaymak amacımız. Oğlumuzu da.
Ne demişler ama? Önemli olan işte yola çıkmak diyor, diyorlar ya işte.
Yani, <laughs> evet.
Varmak değil yola çıkmak.
Yani karavancılık da çok önemli. Önemli olan <laughs> önemli olan varmak değil, yolda olmak gerçekten.
Biz yola çıktık işte. <laughs>
Yani yolda olarak bazı şeyleri keşfetmek, öğrenmek.
Biz yola çıkanlardanız da.
Aynen, aynen.
<laughs>
Ya bu işin varanı yok ama bu arada. Var mı?
Bunun sonu yok tabii ki. Yani çok güzelliklerle dolu bir ülkede yaşıyoruz tabii ki.
Sonu yok.
Yani gittiğimiz her yeri böyle anlatacağız belki de.
Karış karış tüm
Yani hayran kalarak. Bugün bunu tecrübe ettik. Yarın belki başka bir güzel bir alanı tecrübe edeceğiz. Ee, bunun sonu yok hakikaten.
yok. Ülkemiz de bu anlamda bir cennet.
Evet.
Tabii ki tüm Avrupa, yani karavan hayatıyla tüm dünyayı gezenler var. O ayrı bir durum. Ona şu anda tabii ki enerjimiz bizim yetmez.
Vaktimiz yok yani.
Vaktimiz yetmez.
Evet.
E, o ayrı bir durum tabii. Ama bizim ülkemizde çok gidemediğimiz yerler var. İstediğimiz, görmek istediğimiz tarihi zenginlikleri çok olan örnek Pamukkale. Karavanla Pamukkale'ye gidip e, orayı tecrübe etmek. İnşallah tamamını sığdırırız. Amacımız dolaşmak, gezmek, gezerken öğrenmek, tecrübe etmek ve Demir içinde bazı hatıralar bırakabilmek.
Güzel bir gezi oldu.
Yani yarın Demir baktığı zaman işte biz karavanla dolaşıyorduk. Şöyle gidiyorduk falan. Ben arabanın arkasında otururken karavan geliyor mu gelmiyor mu diye bakıyordum falan böyle.
Karavan. <chuckles>
Bunlar olacaktır. Hat- hatırlayacak bunları sonuçta. E, hatırlayacağı için bunlar çok önemli bizce. Evet.
Kahvelerimizi tokuşturalım, final yapalım.
Tokuşturalım bakalım ya.
Final yapalım.
Evet. Final son söz senden olsun o zaman.
Çok güzel, keyifli bir geziydi hakikaten. Ee, umarım herkesin tecrübe edip etmesini isterim. Yani e, gönül rahatlığıyla gelinebilecek. Yolu çok düzgün bir kere. E, çok rahat gelip konaklayabileceğiniz, çok temiz bir ortamda konaklayabileceğiniz bir alanmış. Biz de tecrübe ettik. Bizim için her şey çok güzel gidiyor şu an. E, güzel bir deneyimleme oldu bizim için de. E, herkese tavsiye ederiz burayı. E, bizden bu kadar şimdilik.
Tamam.
Oğlumuzu almaya gidelim.
Evet. Kendinize iyi bakın. İyi kamplar. Görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu bir klasik ama paylaşmak durumundayız. <laughs> Görüşmek üzere. Belki de kamp ortamlarında karavancılığın en zor anlarından bir tanesi bulaşık. Şimdi burada mutlaka görev dağılımı olmak zorunda. Şimdi Seda köpüklüyor, ben durulayacağım. Ya da sabah bulaşıklarını Seda mı yıkadı? Akşam yemeğinin bulaşıklarını ben yıkayacağım. Mutlaka eşitlik önemli.